Mardin her anlamda 2025'te bütün turizmle alakalı bütün dallarda rakamsal olarak rekorlarını kırıyor. Şehrin yine otantik kültürel yapısı, diller ve dinler şehri diyoruz. Bu barışın, huzur ikliminin burada olması, şehrin mimari dokusu muazzam etkiliyor tabii. Bununla beraber bu doku dizileri, filmleri, reklamları, tanıtım filmlerini de buraya çekiyor. Ulusal, küresel yayınlar da yapıldı burada. Yine dijital platformlar için burada küresel tanıtım belgesel filmleri çekildi. TOGG'un filmi burada çekildi biliyorsunuz. Yine küresel markaların reklam filmleri çekiliyor. Mardin bu anlamda bir dizi seti, kentin kendisi ilçeleriyle beraber bir dizi seti haline döndü diyebiliriz rahatlıkla. Yani şehrin dar sokakları, şehrin o taş mimarisi burayı zaten bir açık hava müzesine döndürüyor. Dolayısıyla o gözle bakıldığı zaman şehir aslında bir kendi haliyle, hiç dokunmadığınız halinde bile bir film platosu şeklinde. Ve bu da hem reklam, hem belgesel, hem de dizi çekimleri için karşı tarafı cezbediyor. Biz bundan mutluyuz. Bizim için kazan kazan bir durum. Hem burada çekilen diziler ve filmler çok fazla ilgi görüyor. Bu ilgi de bize turizm hareketi olarak misafirlerin sayısının artışıyla kendini gösteriyor.
Komediler hep Ege tarafında çekiliyor genelde ve bizim sektörümüzde de böyle birazcık tanımlanmış şekilde. Buradaki insanın sıcaklığı, özellikle bu bölgeleri, bu 1980'lerde geçiyor bizim filmimiz. Özellikle bu bölgedeki o sıcaklığı, buradaki çok değerli evleri ve buradaki tarihi anlatmak istediğimiz için özellikle Mardin'i seçtik.
Valla bizi çok etkiledi. Zaten buraya geldiğimizde çok sıcak bir yapıyla karşılaştık biz. Herkes bize çok yardımcı oluyor. Herkes bize çok misafirperver davranıyor. O yüzden buradaki bölge halkına da özellikle teşekkür ediyoruz. Buradaki tarihi dokunun anlatılması gereken bir tarihi doku olduğunu düşünüyorum ve umarım ki bu film de bir ön ayak olmuş olur.
İlk defa geldim. Gelmekten de geldiğimden de çok memnunum. Gerçekten beklediğimin ötesinde güzel bir yer çıktı. Hem kendisi, mimarisi hem de halkı aynı zamanda. Benim buradaki rolüm komutandı. Köyünü, halkını seven bir komutan. Film genel olarak zaten çok eğlenceli, çok komik. Senaryo harika. Oyuncularla bu birleştiğinde yaşıyor. Bir de yaşatan bir çevrede çekiyoruz. Mimarisi harika ve tam bu çekime göre doğal plato. Birazcık hakikaten burada yaşıyormuşum gibi ki sağ olsun halk da bunu yaşatıyor. Çok misafirperverler ve sadece dışarıdan gelene değil kendi içlerinde de birbirlerine yardımsever insaniler. Bu benim çok hoşuma gitti ve çok aradığım bir şeydi, özlediğim bir şeydi. O özlemi gideriyorlar. Herkese de teşekkür ediyorum bu konuda.
Gerçekten Mardin görsel güzelliğiyle dünyada sayılı illerden biri bence. İşimizi rahatlatıyor. Doğal bir plato, doğal bir çekim alanı.
Mardin artık bizim böyle vazgeçemediğimiz bir yer oldu. Mardin'in tabii ki de bu kadar çok sevmemizin sebebi doğal bir platoya sahip olmasıdır. Gerçekten görsellik anlamında tabiri caizse kamerayı nereye çevirirseniz çevirin bir şekilde resim elde ediyorsunuz görsel olarak. O yüzden Mezopotamya dediğimiz o mistik yapıya sahip olan bu şehirde çekim yapmak hem güzel hem keyifli. Güneş açtığında bambaşka bir hal alır. O yüzden ben seviyorum bu bölgeyi. Güzel bir bölge. Benim için doğal plato.
Ben yıllardan beri Mardin'e gelmek istiyordum. Böyle bir projeyle nasip oldu. Çok da güzel oldu. Buranın mistik havası, tarihi, kültürü çok başka zaten. Yurt dışı satışlarımız olacak. Biz bu konuda sadece kendi adımıza değil, Mardin'in de yurt dışına bu tarz bir diziyle, bu tarz bir projeyle tanıtımının olacağını düşünüyoruz. Bu konuda da çok heyecanlıyız.
Mardin gerçekten çok enteresan bir şehir. Medeniyetler şehri cidden öyle. Hani gezip gördüğünüzde de bunu hissedebiliyorsunuz. Yani duygusu bile farklı. Biz de o işte yoğun duyguyu, yoğun hissiyatı kendi içimize çekip sonra da onu diziye aktarmayı düşünüyoruz. Ki umarım seyircilerimize de bu geçer.
Mardin'i çok seviyorum. Evet, tabii ki de taş evleri olsun, burada yaşanılan hayat hikayeleri olsun, doğası olsun. Aslında bir arazi gibi görünüyor ama değil. Çok fazla şey barındırıyor içerisinde. Gecesi ayrı güzel, gündüzü ayrı güzel.